Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün X altı yıkayacağız. Önümde kullanacağım ürünler duruyor. Arkadaşlar ilk önce jant bakımı gerçekleştireceğiz. Jant temizleyici ve demir tozu temizleyiciyi güzel bir şekilde jantlarımıza sıkacağız. Fırça yardımıyla e, mükemmel bir şekilde temizleyeceğiz. Siz de göreceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra araç şampuanıyla güzel bir şekilde aracımızı köpükleyeceğiz. E, parlatacağız. E, sonrasında durulayacağız. Duruladıktan sonra nano seramik hızlı cilayı tüm araca uygulayacağız. Mükemmel bir parlaklık yaratacağız. Aynı zamanda hidrofobik özelliğiyle su kay yani su kaydırıcılığı özelliğini göreceksiniz. Arkadaşlar en son olarak Endurance lastik parlatıcıyla güzel bir şekilde lastiklerimizi parlatacağız. Bir aya yakın parlaklığı vardır. Siz de bunu net bir şekilde göreceksiniz. Jel kıvamındadır. Bunun haricinde aracımızın içinde deri temizleyici koruyucuyla güzel bir şekilde deri koltuklarımızı parlatacağız. Size önce sonrası yapacağız. Size göreceksiniz net bir şekilde. Arkadaşlar yapacağımız işlemler bu kadar. Biz videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar jant bakımına başladık. Demir tozu temizleyicimizi güzel bir şekilde sıkacağız şimdi. Sprey modunu aldıktan sonra bütün janta, balatalara, disklere sıkabilirsiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz demir tozumuz morarmaya başladı. Şimdi jant temizleyici üzerine sıkacağız. E, ikisinden birini de kullanabilirsiniz. E, biz şu an ikisini de tercih ettik. Daha net bir şekilde ürünlerimizin kalitesini görün diye. Şöyle sprey modunu aldım jant temizleyiciyi. Şöyle en derinliklerine kadar sıkıyorum. Bakın zaten demir tozuyla birleşince görüyorsunuz etkiyi. Bütün kirleri akıtıyor.
Arkadaşlar at kılı fırçamızla güzel bir şekilde detayına iniyoruz. Arkadaşlar jant temizleyiciyi lastikleri temizlerken de kullanabilirsiniz. Şöyle lastiklere de sıkacağım ben. Arkadaşlar parlatmaz ama güzel bir temizlik elde edersiniz. Arkadaşlar jantımızı güzel bir şekilde temizledik. Şimdi diğer jantlara geçeceğiz. Siz jantı bir yakından da görün.
Arkadaşlar jant bakımımızı bitirdik. Şimdi dış yıkamaya geçeceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi dış yıkamaya geçtik. Şöyle araç şampuanımızı şöyle haznemize ilk çizgiye kadar koyacağız arkadaşlar. Daha etkili oluyor. Daha fazla da yapabilirsiniz, daha az da yapabilirsiniz. Bu size bağlı bir şey. Ben hemen ürünümüzü koyayım. Bakın. Çizgiye kadar koydum arkadaşlar. Şimdi dış yıkamamıza geçiyoruz.
İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk çizgiye kadar şampuanımızı koyduk. Üçüncü çizgiye kadar da suyumuzu koyduk. Hani siz dört veya beşinci çizgiye kadar da su koyabilirsiniz. Bu size bağlı olan bir şey arkadaşlar. Şimdi dış yıkamaya geçelim. Köpükleyelim. İyi seyirler. Arkadaşlar şampuanımızı görüyorsunuz. Bakın. Bol köpük. Şimdi e, eldivenle güzel bir şekilde aracımızı ovalayacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi şampuanımızdan kovaya iki kapak boyutunda atacağız. Sonrasında biraz köpürteceğiz. Eldivenle aracımızı güzel bir şekilde ovalayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi durulamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızı güzel bir şekilde duruladık. Şimdi nano seramik hızlı cilaya geçiyoruz. Hidrofobik özelliği vereceğiz. Siz de buna şahit olacaksınız. İyi seyirler.
Arkadaşlar, nano seramik hızlı cilayı aracımıza sıktık. Şimdi su vuracağız. bir iki dakika bekleseniz ürün daha güzel işler. Hidrofobik özelliğini daha çok anlarsınız. Ee, size tavsiyemiz budur. Şimdi su vurmaya geçiyoruz. Arkadaşlar, ürünümüzü güzel bir şekilde uyguladık. Şimdi bakın etkisine sizde. Bakın görüyorsunuz su kaydırıcılığı. yüzde yüz su kaydırıcıdır arkadaşlar. Yaklaşık on yıkamaya kadar kesin gider. Yani on beş yirmi yıkamayı gören de var. Hani tek kullanımda. Ama bizim tavsiyemiz dört beş yıkamada bir sıktığınız zaman yüzde yüz performans sağlarsınız. E, hidrofobik özelliğini çok net bir şekilde görürsünüz. Aynı zamanda parlaklık özelliğini de görürsünüz arkadaşlar. Şimdi bakın. Otoban süratlerinde aracınız yüz yüz yirmi kilometre hızlarda sileceğinizi kesinlikle çalıştırmazsınız. Evet arkadaşlar, ürünümüzü uyguladık. Şimdi aracımızı güzel bir şekilde kurulayacağız. Sonra lastik parlatıcıya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, kuruluyoruz. Hemen bezimiz de geldi kameraman, teşekkür ederiz. Şimdi hemen mikrofiber bezimizle güzel bir şekilde aracımızı kurulayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi lastik parlatıcısını sürme aşamasına geldik. Endurance lastik parlatıcımız yaklaşık bir ay boyunca siyahlık verir. Ürünümüz jel kıvamındadır. yüzde yüz parlaklık verir. Şöyle hemen gösterelim size arkadaşlar. Bakın kıvamına. Piyasadaki en kıvamlı lastik parlatıcı arkadaşlar. Bakın. Mordur ürünümüz arkadaşlar. Şöyle biraz belli olmayacak ama araç daha yeni yıkandığı için. Güneşli havalarda etkisini yüzde yüz fark edersiniz. Bakın arkadaşlar. Mükemmel bir şey.
Evet arkadaşlar, diğer lastiklere geçelim. Arkadaşlar, Endurance lastik parlatıcımızı dört lastiğimize de uyguladık. Bir ay boyunca korumaya aldık. Dediğim gibi siyahlık verecek, mükemmel bir koruma yaratacak lastikte. Arkadaşlar şimdi deri temizleyiciye geçiyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, deri temizleyici koruyucumuzu güzel bir şekilde uyguladık. Siz de hızlandırılmış videoda net bir şekilde gördünüz. Arkadaşlar dediğim gibi ürün yaklaşık bir ay dayanıklıdır. Derileriniz güzel bir şekilde parlatır. Üzerindeki ilk sürülmüş halindeki parlaklık kalmaz. Birazdan mat halde bürünür. O halde kesinlikle devam eder. Zaten siz dokununca kaliteyi net bir şekilde fark edeceksiniz. Arkadaşlar gördünüz, X altımızı yıkadık. Şöyle bir kameraman yakından alır mısın? Arkadaşlar mucizevi çantamızdan siz de satın almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram hesabımız Carworks Otomarket. Aynı zamanda Trendyol, neon bir nokta com hepsi burada. Bunların üçünde de varız. Aynı zamanda Shopier'da da hesabımız var. Carworks Otomarket olarak arattığınız zaman bizlere ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı güzel bir şekilde temizledik. Bu tarz içeriklerin devamı için bize abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi günler, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.